Selamünaleyküm teyze.
Aleykümselam yavrum. Buyur, hoş geldin.
İyi misin teyze?
Elhamdülillah iyi olmaya çalışıyorum hamdolsun.
Geçmiş olsun.
Ömrün hayırlı uzun olsun. Allah razı olsun.
Allah şifa versin.
Amin.
Allah büyük, Allah yardımcınız olsun inşallah.
Amin cümlemizin yavrum.
Protez bacaklısınız.
He işte 6 sene önce kaza geçirdim, bacağım koptu.
Allah şifa versin. Allah yardımcınız olsun.
Cümlemiz.
Ablacığım bize verilmiş olan biraz zekat var. Bunu size verelim. Allah razı olsun.
Allah niyetini kabul etsin her kim verdiyse sizden de Allah razı olsun.
Verenden Allah razı olsun. Bir de kumanyamız var. Bir de kumanya paketi verdik size.
Sağ ol yavrum.
İnşallah biz bunu her ay getirmeye çalışacağız. Tamam abla?
Allah razı olsun yavrum.
Her ay yardımcı olmaya çalışacağız. Allah yardımcınız olsun inşallah.
Allah razı olsun. Bir çay kahve ikram edeyim yavrum.
Allah razı olsun.